Bulduk, efsane.
Çayı daha yeni demledik müdürüm.
Kutunun içinde de var.
Video çekiyordu.
Çadırlar, madırlar her şey hazır müdürüm şu anda.
Şey, Ebru Hanım'ın annesinin evini boşalttı.
Aynen. Ebru Hanım'ın annesinin bütün çeyizliklerini getirdik. <laughs> Ebru Hanım'ın annesinin çeyizliklerini hep getirdik. Yok müdürüm, sağ olun.
Bak
O iş halletsin müdürüm inşallah hava giderse.
İçecek olan var mı?
Ne?
Nargile içecek olan.
Ben çekebilirim.
Ben içeceğim.
Tamam, içmek isteyen şuradan alsın.
Bir dakika.
Nereye çekiyorsun?
Şuraya çek dedim. Bir çakmak varsa verebilir misiniz?
Yeteri kadar aldık. Yetti ve arttı bile hatta.
Lütfen.
Başka isteyen de var mı arttı yemeklerimiz.
Çakmak.
Kahvaltıya gelin müdürüm sabahleyin. Sabah kahvaltıyı kaçta yaparız?
9-10.
10 gibi falan yaparız müdürüm.
10'da gel.
O zaman
Biraz daha çekeyim ister misin? Biraz o tarafa kayın.
vallahi müdürüm masada sabah bekliyorum.
Bence burada yer ayakkabılarım nerede ya? Köpeklerim götürürse.
Aşağı doğru.
Benim ayakkabılarımı gören var mı?
Araba da hazır.
Şuraya dikkat edin ha, bana sıçradı valla.
Düşmeyin. Heh, tamam.
Sandalye kaldı mı?
Sandalye var Ramazan.
Bak orada var bir tane. Ben de biraz
He?
Eski bağlarını benim bıraktınız.
Nasıl bir melodi istiyorsun Ahmet Bey?
Eski modellerden işte ya. 70'ler 80'ler.
Eski işte bu da.
Ne kadar eski?
Dur dur. Ramazan Bey yollayın telefonu.
Tam söyleyin siz, ben açıyorum bunu.
Sen açma.
Bak bak.
Sen açma. Sen bize ver.
Şimdi birazdan
Bak o zaman interneti aç.
Çocuk telefonu ver de bir şey geldi.
Evet. O zaman internetini aç.
Evet, şirket attım bu sonuçta.
Sorun yok.
Belki bir müşterisi yazdı. Güzel bir konu.
Tabii. Neden teşvik giremiyoruz? Bunu yani anlatmıyorsun. <laughs>
Teşviği ne yaptın ya?
Teşvik orada evde.
Eve mi götürdün?
Gel işte şarkısını açtım. Yemeğin suyunu koydum geldim.
Elinden gelse bunu da getirir biliyor musun?
Bu dünyada zulüm var.
Dondurma kaldı başlarında
Birazdan var ya semaverin suyunun ortasına vuracağım.
Ateş yapıyor değil mi?
Hem de su kaynıyor. Ben söyleyeyim sana.
Aşk pazarında geçti yalanlarla. Düş sattım aldanmışlara.
Düş sattım aldanmışlara.
Aklım kaçıverdi yerinden bir gece vaktiydi. Sevdiğim başka, sevenim başka.
Bu adam niye üşümüyor ki ya?
Kaç mevsim aşk pazarında geçti yalanlarla.
Kollar da donmuş ha.
Düş sattım aldanmışlara.
İnat ediyor. Üşümüyor diyor. Bak hem üzerinde kısa kolu var.
Aklım kaçıverdi yerinden bir gece vaktiydi.
Üstünde kapşonlu var. Üstünde örgü yelek var. Üstünde mont giydi mi?
Sevdiğim başka, sevenim başka.
Valla kollar da üşümüş abla.
Yağmur yağsa
Montunu getireyim mi hayatım?
Şu anda kaynamaya daha bitti ya.
Yok.
Kafasını bir vuracağım şimdi.
Bir kuş konsa badi parmağıma,
Bir kuş konsa badi parmağıma. Evet gördüm ben. Benimki de 3 oldu.
75 gömlek,
Bir kuş konsa badi parmağıma,
Aslında ben orada bir tane daha gördüm Başak. En son beğenmedim. Ama yıldız mıydı değil miydi?